Merhaba, bugün sizin için Kaş, Kalkan ve Bodamya'daki yedi adet iyi villa derlemesi yaptım. yedinci sırada Villa Acar var. Bu Kınık'ta bulunan bir villa ve lüks türü bir villa. altıncı sırada Villa Okay var. Bu bir tık daha böyle fiyat performans açısından güzel. Havuzlu havuzlu. Giren girsin gelen gelsin mantığında. beş numarada Villa Arda var. Bu da İslamlar mevkiinde bulunan bir yer. Ve burası da güzel yani. Fena değil. Dördüncü sırada Villa Tree House var. Bu da güzel bir villa. Bu bir tık lüks mantığında. Üçüncü sırada um, Rüya Apart var. Çok güzel diyebilirim. Fiyat performans müktür. Gelen gelebilir. İkinci sırada Villa Odak var. Odak Öz'de bulunuyor. Bodamya Öz'de. Güzel bir yer. Ve yani villa da güzel. Bir tık havuz derin o kadar. Ve bir numarada Villa Odakan var. O da Kalkan'ın Sarınçbaşı'nda bulunuyor ve burası güzel bir yer yani. Öyle manzara falan çok iyi değil. Çünkü bir mahalle içi ama güzel villa. Havuzlu ama içinde jacuzzi yok ama güzel yani. Bu videom bu kadar da abone olun, like atalım, bildirimleri açalım. Bay bay.